Şurayı çeksene.
Abi biz gelsek şimdi bir saplansak bir daha çıkamıyoruz. O en azından hafif.
Artık 3-4 günden beri yoğun kar yağışı var. O yüzden dolayı ekipler zaten yolu açmakta zorlanıyorlar. Lokantalarımız falan kapalı şu anda. Biz sahaları açtıramıyoruz. Açtırsak da tekrardan doluyor zaten. İki sefer açtırdığımız halde şu an 60 santime yakın kar var. Biz de karın cefasını çekmek yerine çocuklarımla birlikte sefasını sürmeye gidiyoruz. Kayak yapacağız. Öyle kendimizce eğleneceğiz işte. Evet, tekrardan başlayacağı için tesislerimiz şu an kapalı zaten. Kapalı olduğu için de biz de karın keyfini nasıl çıkartırız diye düşünürken kayak yapmaya geldik.
Ne diyorum ben? Oldu. Ya. Beni götürün.
Geri geri çekelim.
Zaten geri geri.
Bak ablaya bak.
Kime çekti?
Ama önce yol yapacağım. Son bir kez poz verelim. Abla da
Gel. Zümra gel kızım. Ali Mecit sen de gel.
Niye? Ama çok ya.
Gel kızım. Buradan değil oğlum, ileriden.
Daha gideceğiz.
Neyse buradan da kayabiliriz aslında.
Buradan kamyonlar falan var.
Ama dereye düşeriz. Evet, kamyonlar var. Bence daha fazla gelmesin kızcağız da.